Her derdimin çaresi sensin yüceler yücesi. Her derdimin çaresi sensin yüceler yücesi. Başımdan çok maceralar geçti. Elimden tutan sensin, yücelerin yücesi. Başımdan çok maceralar geçti. Elimden tutan sensin, yücelerin yücesi. Zaman geçiyor yine, sensin yalnız benimle. Zaman geçiyor yine, sensin yalnız benimle. Ne zaman çaresizsem, sen benimlesin, yücelerin yücesi. Ne zaman çaresizsem, sen benimlesin, yücelerin yücesi. Yollar bozuk ve hasarlı olsa, çamur dizime ulaşsa, yollar bozuk ve hasarlı olsa, çamur dizime ulaşsa, yollarda yalnız kalsam, sen benimlesin, yücelerin yücesi. Yollarda yalnız kalsam, sen benimlesin, yücelerin yücesi. Suların içinde çırpınsam, çaresiz ve helak olsam, suların içinde çırpınsam, çaresiz ve helak olsam, gücüm bitmiş ve tükenmiş olsa, sen benimlesin, yücelerin yücesi. Gücüm bitmiş ve tükenmiş olsam, sen benimlesin, yücelerin yücesi. Yüzüstü düşmüş olsam, su gibi kana ulaşsam, yüzüstü düşmüş olsam, su gibi kana ulaşsam, aç ve susuzluktan kıvrınsam, sen benimlesin, Rabbim İsa Mesih, yücelerin yücesi. Aç ve susuzluktan kıvrınsam, sen benimlesin, Rabbim İsa Mesih, yücelerin yücesi. Sen benimlesin, Rabbim İsa Mesih, yücelerin yücesi.